Gitmeniz zannediyorum.
Evet, gidiyoruz şu an. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili İsmail Ernur Yılmaz hocamla ikinci bölüm videomuz bu Ekonomist'in meşhur yeni yayınlanan kapağını yorumlayacağız. Çok çok önemli hususlar var. Metafizik istihbarat ne diyor? Bizim gördüğümüz var, görmediğimiz var. Hocamla inşallah bunları değerlendireceğiz.
İnşallah.
Hocam yine çok enteresan bir yerdeyiz. Arkamız onu söyleyelim. Değil mi hocam?
Şu an yalnız uhrevi derken süflevi demek daha mantıklı. Çünkü e, şey oldu biraz e, izme kaldığı için.
Ha, suflevi, suflevi diyelim. Evet. Ee,
Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, cinni varlıklar gelmişler.
evet.
Demişler ki artık sen zamanın sahibi oldun. Bizi şey yapman lazım. Dünyaya yerleştirmen lazım. Çünkü her gelen peygamber şeyi değiştiriyordu onları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslüman, mümin olanlarını mamur yerlere, kafir olanlarını viran yerlere tahsis etmiş.
Hmm.
Şimdi burası biraz viran görünümde olduğu için şu anda e, pek müptedi şey değil, muteber değil.
Evet, biraz daha farklı yani.
Yani
E, hocam dilersen direkt geçelim.
peki, peki.
Bu Ekonomist kapağını çok merak ediyoruz. Arkadaşlar montajı zaten verecekler. Burada yani yalnız İsrail gibi bir terim var. Ne diyorsun hocam?
Şimdi diyor ki hani daha önceki yine onu vermişlerdi. Bu sefer diyorlar hani rüyaya falan yatmamışlar. E, subliminal yine e, şeyler yapmışlar.
Direkt mesaj. Neyse çekelim hocam.
E, yani olması istedikleri şeyi yine biraz efsunlu şekilde vermeye çalış, vermişler yani.
Evet. O sopa acaba Amerika Birleşik Milletleri mi hocam?
E, diyorlar ki e, Hazreti Musa'nın asası temsil ediyor.
Aa bak hocam çok enteresan bir şey ya.
Evet.
Bakalım hemen. Evet hocam çok benziyor ya.
Asa, evet. Yani e, burada şunu demek istiyor yani e, estağfurullah.
Allah Allah, müthiş bir... Ben baktım bu kadar ama hiç görememiştim bunu. Arkadaşlar montajda verin arkadaşlar. Evet.
Ve şeyi var. Burada esas güç yani paranın devleti İsrail devletini savaşmaya kışkırtıyormuş.
Evet.
Savaş yani muhaberenin, saldırının geleceği yer olarak da Mısır'ı gösteriyor. İsterseniz e, Musa Aleyhisselam arkadaşlar biliyorsunuz e, ahit sandığını inşa eden peygamberdi, yapan peygamberdi. Asasını yok, ahit sandığını Musa peygamber yaptı.
Hazreti Süleyman. Ha.
O da Allah'ın emretmesiyle yaptı. E, daha sonra geçti o da Resulü Aleyhisselam'a. Hazreti Yusuf peygamberi eskiden kabri varmış Mısır'da.
Evet.
Ve İsrail e, ana, ana vatanlarına, İsrail'e dönerken o, o güç yani üst akıl dediğimiz veya devletler üstü güç demiş ki bakın şu anda size hatta hedef veriyorum. Oraya kadar girebilirsiniz. Bakın Yusuf'un, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın eski kabrinin olduğu noktaya kadar e, size müsaade verildi.
Ha, çok ilginç.
Ama tabii ki savaşmanız gerekiyor. Hatta bu dediğiniz gibi bak bir şey söyleyeyim. E, Amerika'nın temsil ediyor diye.
Evet.
Yani aslında diyorlar ki siz oraya kadar geminizi sağlayacağız diyorlarmış.
Ha, bir destek veriyorlar üstü kapalı.
Yani evet.
Enteresan. Hazreti Musa'nın asrı var. Böyle kum fırtınasının olduğu bir yer gibi böyle. Arkasında da kısmen gözüken şehir var. Bu şehir nereler olabilir?
Çölüymüş.
Necef.
E, Necef çölü de şu anda e, Necef e, şey Yok şeydeymiş.
Necef mi hocam? Necef. Irak'ta mıydı ya?
Yani adını almak istemiyorum, İsrail toprakları veya Tiş Sahrası diye geçiyor.
He? Irak'ta. Hocam Irak'ta diyorlar.
Bak Necef şehri, Necef çölü diyorlar.
Hı hı.
Orada şey yapıyorlarmış. Sanhedrin e, ordusu mu şeyi varmış. Bir dua ordusu gibi bir şey. E, şu anki e, Beni İsrail'in. Onlar orada diyorlar böyle dönerekten şey yaparaktan bir takım ritüeller yapıyorlar.
Allah Allah.
Kendilerine savaşacak metafizik yardımcılar çağırıyorlar diyorlar. O zemin orayı temsil ediyormuş. Da bir dakika, onu yani insanın kabul etmesi fırsat değil.
Fırsat eğitimi. Değil mi hocam? Ne?
Çok rahatsız edici bir bilgi.
Eyvah.
Bak şimdi oraya bakan diyorlar, hani resmin e, zaten üstünü buğulamış şey yapmışlar galiba. Flu mu diyorsunuz?
Evet.
Çok böyle belli olmuyor. Ha, veya sis altında kalmış gibi.
Şehrin olduğu yer. Şurası sis gibi.
Ve e, diyor ki şey gibi diyor. E, yıkık yerler var diyorlar. Hani evet, bunu insanlar gördüğü zaman Gazze zannetsinler istemişler.
Şurası.
Ancak Gazze değilmiş, sizin topraklarınız diyorlar.
Türkiye.
Evet. Türkiye'de deprem bölgesinden bir fotoğraf diyorlar.
Allah Allah.
Ve şöyle görüyorlarmış.
Hocam Hatay olabilir diye düşünüyorum.
Ee, yani Hatay'dan fotoğrafmış.
Hatay mı hocam?
Yani İskenderun olabilir, bir şey olabilir.
Vallahi ben öyle gördüm bak.
Yani deprem bölgesinden.
Arkadaşlar montajda verin bu kapağı bol bol.
E, çünkü e, nasıl muratları var ise zaten biliyorsunuz deprem olduğu zaman yardım bahanesi gelmişlerdi.
Evet.
Eski bir sinagogtan şeyleri kaçırmışlardı. Eski bir Tevrat kitabı da kaçırmışlardı.
Tevrat sonradan e, kaçırıldığı anlaşıldı. Geri gönderilmesi tabii karıştırmayalım da.
Ki hedeflere bakın e, diyorlar ki zaten bakın e, Batı'yı gösteriyor. Batı'da Mısır var. E, şehir kuzeyinde kalıyor. Kuzeyinde de Türkiye var diyorlar yani.
Türkiye var. Evet. Şey rüzgar batıdan geliyor.
Yani şu anda da Mısır'la bir e, mücadelesi olması muhtemel diyorlar yani.
Sisi yapabilir mi öyle bir şey? İsrail kuklası Sisi.
Şimdi e, üst akılla
Yap derse yapar. Doğru. Sisi'yi de aşan konular var. O da doğru söylüyorsun hocam. Hocam peki vallahi çok ilginç. Bu deprem şeyini ben şimdi kafama taktım. Ne? Onu ben özel olarak da size birkaç bir şey soracağım. Hocam şu an fotoğrafta bakıyorum da yani sormadan da edemeyeceğim. İsrail bayrağı da dalgalanmaya resimde o bayrağın hani dalgalanıyor ya. Resimde de o bayrağın anlamı için Nil'den Fırat'a Yahudi devleti ülküsü anlamına gelir. Hani mavi çizgiler var ya, onu o şekilde yapmışlardı. Theodor Herzl vesaire avaneleri. Peki bu hani bu şekiller için ne söyleyebilir? E, onu da sorabilir miyiz?
şimdi diyorlar ki hani demin sözde şey vardı ya, Hazreti Yusuf Peygamber'in kabriyle ilgili. Hani daha önce Yusuf Peygamber Mısır'da yaşamıştı ya.
Evet.
Vefat ettiği zaman Nil Nehri'nin kıyısında bir yere defnedilmişler ilk başta. Ee, sonra oraya kadar, Nil Nehri'ne kadar yardım edecekmiş Amerika Birleşik Devletleri fetih yapmasına. Ve e, ama diyorlar ki ülkenin sınırı Fırat Nehri'ne kadar değil. Onların yani e, inancında.
Evet.
Ta nereye kadar? Başka videomuzda söylemiştik. Yuşa Tepesi'ne kadar.
İstanbul.
Evet, çünkü niye? E, Yuşa Aleyhisselam'ın oraya kadar gelmiş olmasını hani bir nevi e, bayrak dikme olarak görüyorlarmış. Demişler bizim hani e, sancağımız oraya kadar geldi ve diktik. O yüzden oraya kadar diyorlar ki bayraklar, işte bu met- yine fırsat eğitimi.
İnşallah bir gün kanal yöneticilerimiz bu sırf fırsat eğitimlerini de bir şeye çevirirler. Ee, bir zahmetli bir çalışma gerektir ama
Evet, e, sevgili Taha kardeşimize buradan söyleyelim. Fırsat eğitimleriyle alakalı bir video yapabilirsiniz.
e, iş çıkartacağız ona.
Çok güzel olur.
E, çünkü ama tabii ayıklaması bayağı bir zaman alır.
Evet. Taha profesyonel hocam.
<laughs>
O konuda altından...
Baktığınız zaman ülkeler, ülkeler ve e, arazileri yıldızlara bağlantılıdır. Ve diyorlar ki bayraklar ve bunun için de kan gerekirmiş. Yani bu işin, yani bir ülkeniz olması için bir kan da vermeniz gerekiyormuş yani.
Hmm.
Yani zaten bizim de e, ecdadımız ne demişti?
Vatan uğrunda ölen varsa vatandır.
Vatandır.
Yani bayrak, yani bizim oradaki şehitlerimizin hepsi bizim tapumuz.
Yani, yani,
O şehitler tabii oraya kanla sulan şehitler bizim tapumuz. E, bunu zaten hep söylenir.
yani kan bu işin arkadaşlar böyle fetih yapılmışsa bayrağının şekli o araziyi tutan yıldıza yansır diyorlar. Ve hatta bak bir şey daha, veya biz onu haç sanıyoruz.
Evet.
Aslında haç değilmiş.
Ama haç gibi hocam.
Ya mesela haç gibi ama mesela bir Danimarka bayrağına bakın, Norveç bayrağına bakın, İsveç bayrağı tam ortada değil şeyi.
İsveç. Yanda.
Evet, işte o arazi bölümünü temsil ediyormuş. Şimdi yani bayrakların şekli diyorlar, e, yıldızlara yansıyan şekil. Şimdi e, şu bugünkü İsrail Devleti'nin bayrağıysa ve o bir yıldıza yansımadı diyorlar. Çünkü onlar kendi kanlarını dökmediler oraya almak için. Britanya, şu anki şeyleri Britanya ordusunun fethiyle gerçekleşmişti. Diyorlar ki onların ülküsü, yani idealindeki bayrak o diyorlar ve orada bunlar da kanat çırpıyorlar.
Hocam her yerden ses geliyor. Evet neyse.
Ee, şey varmış.
İstersen bitirelim hocam.
Yok az kaldı. Ee, evet rahatsız olmuşlar. Şey zannediyor.
Yok normal değil yani ha bu sesler.
Yok şey diyorlarmış. Diyorlar ki şu an biraz mübarekler müdahale ediyor. Bizi buraya yerleşecek zannetmişler.
Yok yok gideceğiz.
<laughs> İşte zaten şey var.
Gideceğiz. Çekeyim hemen hemen gideceğiz.
E, kimsenin mekanda gözümüz yok. E, şey var.
Yok kimsenin mekanında gözümüz yok. Evet.
Diyorlarmış ki şey var. Orada kastedilen o iki çizgi diyorlar. Zamanın kitabının iki sayfasını anlatıyor diyorlar. Diyor ki de şeymiş.
Frekans aralığı.
Frekansla veya e, bir kitabı düşünün.
Ortasında da İsrail yıldızı şey.
He, Allah onlara lanet korktukları için kendilerine güvenli bir alan olsun manasında hani altı köşe yıldız da e, Davut Aleyhisselam kalkanı deriz ona veya Cünnetil Esma. Hani o esma e, kafa tepemizde olacak, biz emniyette olacağız manasındaymış.
Hmm, o şekilde. Hocam peki İsrail kelimesi, İsrail kelimesinin de bir şeyi var mı? Metafizik bir karşılığı.
Tabii metafizik değil de kabiydi. Mesela bazı e, şöyle peygamberlerin bazılarını Allah isimlendirmiştir.
Beni İsrail falan diyoruz.
Mesela İsa Aleyhisselam'ın halkı içindeki ismi Yeşua'ydı. Ama Allah ona İsa dedi. Mesela İdris Aleyhisselam'ın halkı arasındaki ismi Uhnuh'tu ama Allah ona İdris dedi. Öyle isimlendirdi.
Evet.
Ve bazı hocalar da mesela talebelerini öyle yaparlar. Yani lakap takarlar. Mesela onun gibi düşünebilirsiniz.
He, anladım.
E, haşa tabii ki Allah-u Teala'nın kudretini bilmeyiz.
Tabii tabii tabii.
Allah-u Teala onlara bir kurbiyet, bir yakınlık vermişti.
Ama diyorlar şey yaptı. Daha sonra gelen İsrailoğulları, tabii ki bu Allah'ın askeri olmanın, Allah'ın fedaisi olmanın bir ödülü vardı dünyada ve ahirette. Onlar tabii bunun her nimeti bir külfeti vardır.
Evet.
Onlar külfet kısmı terk edip nimet kısmı almak istediler diyor.
Ee, evet.
Bugün de yaptıkları gibi. Hani bugün bile her diyorlar insanlığın şeyi biz diyorlar.
Özellikle bu Siyonistler değil mi hocam?
Evet. Yani işi biz yapmayalım ama o parsayı biz toplayalım.
Siyonistler. Hocam yüreğim kaldırmıyor artık. Öyle videolar var ki yani insanlar orada bak en son çıkan video bir yemek aramaya çıkmışlar. Dört kişi, beş kişi. Havadan o insansız araçla, Heron'la veya neyse artık e, silahlı insansız hava aracı silahla beraber vuruyorlar, öldürüyorlar. Ya bu adamlar orada yemek arıyor. Sen onun zevk için öldürüyorsun. Allah yani bildiği yani ne diyeyim hocam gerçekten ya şu anki ya bak net söylüyorum. Siyonistlerin sonu çok kötü olacak herhalde. Ben onu görüyorum yani.
Zaten bu vaat etmiş. Yani Allah da bunu vaat etmiş. Yani Allah ihma, tehir eder ama şey etmez. Allah-u Teala azgınlıklarını bazen bırakmış. Hemen cezalandırmamış. Daha da azgınlık daha da ağır cezalandırayım.
Evet. Daha ağır ceza gelsin diye. Onların da ağır cezası bence inşallah gelecektir diye düşünüyorum ama kimin eliyle olur bilmiyorum.
İnşallah Allah-u Teala yine bizim milletimiz eliyle.
Hocam inşallah bir gün bir babayı çıkar. O zaman görürüz bakalım ne oluyor.
Zaten yine fırsat eğitimi diyelim. Diyorlar ki şu an dünya o kadar artık çetin bir hale geldi ki ciddi e, olaylar oluyor ve sizi de yine eski gücünüze bir Hakan kavuşturacak diyorlar.
Ha hocam bak çok önemli. Bunu söylediğimiz zaman herkesin herkesin her tarafı çok böyle şey yapıyor.
Biz söylemiyoruz arkadaşlar bunu, sakın ha. Ya, ha bir de e,
Farklı yere şey yapıyor. Öyle bir şey yok. Önemli bir şey. Hakan olayı önemli.
biz demiyoruz arkadaşlar. Ne hocam diyor ne ben diyorum.
Evet.
Biz burada e, metafizik istihbarat yapıyoruz. O varlıklardan aldığımız bilgileri aktarıyoruz. Yani ha, değil yani bizden alakalı değil.
Kimsenin kimsenin ismi de tesadüf değil. Söyleyelim yani.
Biz tam tersine özellikle siyasetten kaçmaya çalışıyoruz.
Ben sana katılıyorum ama hocam.
İlim, biz ilim yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama
Ben biraz siyasetin içindeyim. Sana katılıyorum. Önemli bir isim. Ben birkaç yerden de özel yetiştirildiği vesaire birçok şey. Kendisi de itiraf etti. Biz dediğimiz zaman bize dalga geçiyorlardı. O söyleyelim yani. Ben kendim söyleyeyim, siz söylemeyin. Hakan Fidan geçenlerde röportaj yaptı. Ne dedi? on dört yaşından beri dedi devletin içindeyim.
Zaman zaman benimle ilgili bazı capsleri gösteriyorlar. Yani e, çok fazla Kurtlar Vadisi'yle. Şimdi insan on dört yaşından itibaren devletin hani hassas hizmetlerinde olduğu zaman artık her türlü şeyle ilişkilendiriliyor. Ben de artık ona bir şey demiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Kaderimiz.
Bak çok önemli. Çok çok önemli. Biz dediğimiz zaman bize ya işte siz de ne bir devlet özel yetiştirdi dedik. Bir sürü laf söylediniz. E kendisi açıkladı, on dört yaşından beri devletin içinde. Bazı şeyler, bazı sırlar zamanını bekler. Zamanına gebedir. Her sır zamanına gebe. İnşallah metafizik alemde bir Hakan diyor.
şimdi e, sulh zamanı ekonomik ve siyasi mücadele yapılırmış. Ama savaş zamanı savaş mücadelesi yapılmış. O yüzden de asker kökenli savaş, savaşçı birisi başta olması, daha önce de videomuzu söylemiştik. Buna göre yıldızların yardım buna göre gelecektir. Yani başınızda bir ekonomist varsa ona göre yıldızlar şua gönderir.
Bravo. Evet.
Başınızda bir asker varsa ona göre şua gönderir.
Hocam zaten sen hep diyorsun gezilerde. Gezimizde albayımız gelmişti.
İhtiyacına göre.
Emekli albay, buradan selam olsun.
Evet, hep askeri bilgiler gelmişti.
Hep askeri bilgiler gelmişti emekli albayın. Yani çok böyle değişiyor. E, bakalım inşallah e, neler olur göreceğiz. Hocam bir soru daha var.
Amin inşallah.
Son sorayım hocam onu da.
Peki.
Çok merak ediliyor. Öyleyse hocam bu kadar hani bahsettik, konuştuk ya. Bu anlattığınız son yaklaşan durumlarla ilgili olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın e,
Sütaş Labne. Lezzetiyle efsane, hafifliğiyle şahane.
alıyorum Hazreti Mehdi ile ilgili. E, geçmiş videolara da bakın. Ama
Yani şu izliyor şu anda. Herhangi bir tasarrufu yok. E, tasarrufu olacağı zaman zaten hep e, hadisi Peygamber söylemiş. Melhame-i Kübra'da olacak. Ha, ama şunu söylüyorlar. Biliyorsunuz hani Kudüs'ü, Kudüs sadece e, Müslüman için önemli değil. Yahudiler için önemli değil. Hristiyan için de önemli. Hristiyanlar da bugün ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafı Roma'nın temsil ettiği Katolik kısım, birisi de Moskova'nın temsil ettiği Ortodoks kısım.
evet.
Hani sıcak denize inme şeyinin en büyük amacı Kudüs'ü fethetmekmiş. Yani şu anda mesela e, Putin işgal etmek gibi, evet.
İşgal etmek diyelim.
E, yani diyorlar ki şu anda evet Mısır'a savaşacak ama artık diyorlar Rusya kayıtsız kalmayacak bazı şeylere diyorlar. Yani İsrail'in yaptıklarına kayıtsız kalmayacak diyorlar. Çünkü o da bölgede. Yani şu anda Suriye'nin içerisinde e, liman aldı hatta, yani o da bölgede e, sesini arttırıyor artık.
Kalmıyorlar.
Yani şu ve ne demişti?
Zaman yaklaştı.
Hani Peygamberimizin ne demişti? Ortak düşmana karşı Beni Asfar'la sulh yapacaksınız. Tabii en doğrusu Allahu Teala bilir. Yani bizim mübarekler Beni Asfar'ın Rusya devleti olduğunu, evet sarışın olduğunu, onlarla ortak düşmana karşı harp edeceksiniz diyorlar.
Olma ihtimali yüksek. Sarışın ırk.
Belki o ortak düşman da e, İsrail ve destekçi olan iki devlet olacak belki veya üç devlet, Fransa'yı da katarsak.
Evet. Bazı şeyler yaklaştı diyebiliriz yani.
Bir şeyler yaklaşıyor evet.
Evet. Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, sevgili dostlar, bizim e, her zaman burada söylüyoruz. Bir tarafa çekmenize gerek yok. Hocam burada e, metafizik anlamda bak çok güzel bilgiler. Özellikle ben kafama çok kazındı. Sana özel olarak sormak, o deprem bölgesiyle alakalı soracağım şeyler de var ama Hazreti Musa'nın asası olayı vesaire çok çok önemli bulgular. E, ben çok baktım bu fotoğrafa ama onu görememiştim. E, tabii gören gözler farklı olunca hocam e, çok güzel bilgiler de ortaya çıkıyor. Rusya'da yaşanan terör saldırısını soruyorsunuz. Onunla alakalı e, İsmail hocamla bir video yapacağız. Koray Kamacı kanalında paylaşılacak. Bilginiz olsun. E, onu da inşallah İsmail hocamla yapacağız. En kısa zamanda paylaşacağız. Bir, bir canlı yayında olabilir. Yani buradan sonra bir canlı yayın. E, sevgili Özkan Akkoyun'a çok teşekkür ederim. Burada ilginç, e, tabii böyle sufle, ben uhrevi diyorum hocam, sen sufle diyor. İlginç bir yerdeyiz. E, içindeyiz böyle.
Diyorlarmış ki hani gideceğiz diyordunuz, gitmediniz hala diyor.
Yani gidiyoruz şu an. E, Allah'a emanet olun. Hoşça